Japon balığı yemi. Ama tabii bunlar biraz büyük Japon balıklar için, yani koyu balıklar için, havuz balıklar için. Japon balıkları niye hassas arkadaşlar? Ee, diğer balıklara göre e, Japon balıkların midesi yoktur. Direkt yediklerini e, çıkartıyorlar. Mide olmadığı için daha böyle beslerken daha çok dikkat etmemiz lazım. Selam arkadaşlar. Bugün Japon balıklarla ilgili bir şey paylaşacağım. Çünkü çok sorular geliyor. Ee, Japon balıklarına verilen yemleri gördüğüm zaman vallahi şok oluyorum. Yavru almaya başlayanlar var. Uzun zamandır balıklarından yavru alamayanlar, e, akvaryumlarını berraklaştıramayanlar, güzel sonuçlara ulaştılar. Biz mesela bugün çoğu takipçimiz yazıyor Instagram'dan, işte Japon balığı besliyorum, işte balığımın karnı şişti, balığım köşede durdu, işte öldü gibi çok mesajlar geliyor. Hemen ilk sorduğum, bana yemin resmini atın diyorum. Yem şu. Şu Japon balığı yemi. Ama tabii bunlar biraz büyük Japon balıklar için, yani koyu balıklar için, havuz balıklar için o yemlerden. Hani normalde bizim beslediğimiz, şöyle gösterelim. Buradaki balıklara genellikle ev tarzında, ofis tarzında böyle e, evde, akvaryumlarda bu tarz balıklar bakılıyor. Küçük Japonlar bakılıyor. Yani bunlar da bu yemlerden devamlı olmaz. Her zaman olmaz. Biz mesela ee, nasıl yem yaptık? İşte Promix dedik. Hem lepistes hem de Japon yemleri, Japon balıkları yer. Onlara göre Promix yemimiz var. Biliyorsunuz onlardan tavsiye ediyoruz ama bu sefer bir yemimiz var. Yem yaptık. Güzel bir karışım. Japon balıklarına güzel bir karışım yaptık. Hatta bütün balıklar yer. Özellikle Japon besleyenlere bu yemden tavsiye ediyorum. Böyle bir e, güzel hesaplayarak bir karışım yaptım. Hepsi orantılı, çok güzel. E, mesela şuradaki Japon balıklarımız var. Bakın buradaki Japon balıklarımıza Promix ile besliyoruz. Capcanlı maşallah. Şimdi hazırladığımız yem valla süper yem. Gerçekten çok güzel bir yem. Yani bütün balıklar yer bunu ama Japonlara özel bir yem yaptık. Bunu da paketlemesini falan sitemizde zaten bulabileceksiniz. Şöyle bir yem Japon balıklar için yerken hazım yaparken e, zorlanmayacaklar. Kolay tüketecekler. Dışkıları rahat olacak. Kabızlık falan olmayacak. Güzel bir karışım var burada. Şöyle bakın. İçinde Tetra Pro yemler de var. Sence nasıl yem?
Güzel yem.
He?
Güzel yem.
Yer misin?
Yerim. Japon balığı olsaydım yerdim.
Şimdi gerçekten güzel bir yem. Yani Japon balıklarına bunları paketleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Promix var. Mesela neye verelim? Ya şu yem Dediğim gibi koi balıklarına verilen yem. Yani bu Japonlara, bu evde beslediğimiz küçük Japonlarına bu yem çok büyük. Hatta öyle bir resimler geliyor ki bu yemlerin daha irisi var. Hatta pet shoplar diyor ki kırın verin. Ya böyle bir şey olur mu ya? Bu havuz balığı için ya. Vallahi şok oluyorum ya. Yani balıkları yiyeceği yemlerden verelim. Balıklar böyle sevecek, besleyecek. Günde en fazla balıklar zaten iki sefer verilir. En fazla bir sabah bir akşam. Mesela bir sefer de verebiliriz. İki sefer verdiğimiz zaman az yem verebiliriz. Mesela bu yem, bakın cikletler bile yer bu yemi, tamam. Bakın. Attık. Bakın götürüyorlar. Ama tabii büyüklük olarak büyük. Bir de şöyle bunu atalım. Bakın Japonlara yaptığımız özel yemi atalım. Şimdi Japonlara da vereceğiz. Bakın tüketimlerini görün. Bakın bu balık yemi yani sonuçta. Şimdi bizim Japonlara verelim. Şöyle kaşığımızla bakın görün. Şöyle şu kadar. Bu kadar yem vereceğiz. beş tane Japonumuz var burada. Bakın. Keyifle yiyorlar. İşte bu. Öbür türlü yazık, hayvanların ağzına büyük geliyor. Bu lepisteslere de verebiliriz bu yemi. Çünkü şöyle lepistesleri gösterelim. Lepistes, molly. Bakın. Japon balıklarına biz böyle yem yaptık. Bakın lepistesler de yiyecek. Yemin adı Japon Mix arkadaşlar. Bakın buradaki gromilere veriyoruz. Suyu kirletmesi yok. Salınım yok. Zaten balıklar tüketecek. Japon balıkları niye hassas arkadaşlar? Ee, diğer balıklara göre e, Japon balıkların midesi yoktur. Direkt yediklerini e, çıkartıyorlar. Mide olmadığı için daha böyle beslerken daha çok dikkat etmemiz lazım. Ee, en çok beslenen, hatta anket yaptık. En çok ev ortamında beslenen balık şu an Türkiye'de Japon balığı. Gerçekten çok besleniliyor çünkü masrafsız balık. İşte hava derdi yok, ısıtıcı derdi yok ama tabii biz yine pipo filtre mutlaka tavsiye ediyoruz. Hem e, su değişimlerinde akvaryumun berrak olması için e, hem de balıkların e, sağlığı için, renklerine canlılık vermesi için pipo filtre falan, temizlik, iç filtre, bunlar olursa çok iyi olur. Derece de tabii on sekizin altına düşmese daha iyi olur. O yüzden dediğim gibi Japonları böyle besleyin. Bu yemden kullanırken dikkat edin.
Dikkat edin, başka Japon balığı yem çeşitleri var ama şöyle ucuzuna kaçmayın. Yani bu havuz balığı yemidir. Biz bunu verdiğimiz zaman, müşterilerimize verdiğimiz zaman koi, işte ne diyoruz, on beş santimden büyük balıklar için veriyoruz bunlara. on beş santimden büyük balıklar için. Bizim akvaryumda beslediğimiz e, dört beş santimlik Japon balığı yemi değil. Sitemize de ekleyeceğiz. Şöyle Japonlara da verelim. Burada Japonlara. Buradaki Japonlara verelim. Bu işin içinde olduğumuz için, bu hobinin içinde olduğumuz için balıklar hangi yemi yer, hangi yemi yemez bunu çok iyi biliyoruz. Bizim burada on sekiz yıllık tecrübemiz var. Arkadaşlar bakın, tapirler bile bu yemi yer. Bunlar tapir. Bütün balıklara verebilirsiniz. Yesin balıklar. Gerçekten bunlar önemli. Japon balığı besleyenlere de bunu tavsiye ediyorum. Mutlaka ee, Japon balığını anlattıklarımı uygulayın arkadaşlar. Siz yeter ki onlara iyi bakın. Görüşmek üzere.